Selamünaleyküm değerli dostlar. Son haberlere bakalım. Suriye'den Kırgızistan'a, Azerbaycan'dan Irak'a kadar dünyanın birçok noktasından haberimiz var. Öncelikle Suriye Arap Ordusu'nun yani Esad askerlerinin Rus havacılık filosunun helikopterleriyle beraber saldırı tatbikatına başladığı duyuruldu. Tatbikat bir yana bugün Rus bombardımanı devam ediyor. İdlib kırsalında Suriye Milli Ordusu'nun kontrolündeki bölgelere saldırı düzenlenirken 25 kişinin Rusya tarafından öldürüldüğü ve yaralandığı haberi aktarılıyor. Buna karşılık HTŞ'de Rus ordusuna misilleme olarak İdlib'in doğusunda Mardik kasabasına roket atıyor. Muhalif grupların Halep'in batısından Lazkiye'ye kadar saldırıları devam ederken Esad'ın misket bombası kullandığı belirtiliyor. Rus savaş uçakları İdlib'in batısında Seyli Roç bölgesinde de sivil yerleşim noktalarına ondan fazla saldırı düzenledi. Bugün bir taraftan Rusya Suriye Milli Ordusu'na saldırı düzenlerken Türkiye'de de ortak devriye yapıyor. Haberin başlığı ortak devriye. Rus ve Türk kuvvetleri Rus helikopterlerin uçuşu sırasında Haseke kırsalını gezdi ifadesi kullanılmış. Gerçekten ilginç bir dünya. Rusya Suriye Milli Ordusu'nu vururken benzer şekilde ordumuzla da devreye geziyor. Bir taraftan da dünden beri haberini servis ediyoruz. Amerika Birleşik Devletleri terör örgütü PYD ile beraber tatbikata devam ediyor. Fırat Kalkanı'nda da ülkemizin kurtardığı noktalarda da öğretmenler bugün ayaklanmış durumda. Maaşlarına zam yapılmasını talep ettiler. Öğretmenler için bu bölgede geçimin gerçekten zorlu olduğu belirtiliyor. Elbap'ın güneyinde de Tadef kasabasında Esad milislerinden temizlenen Şeyh İbrahim Camii'nde 6 yıl aradan sonra ezanı Muhammedi'nin yankılandığı belirtiliyor. Esad rejiminin bu bölgede 6 yıldır izin vermediği belirtilmiş. Diğer haber dostlar, Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe'nin Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamed El Sani ile Doha'da buluştuğu duyuruldu. Tur AZ Kartalı 22 tatbikatı devam ediyor. Türkiye ve Azerbaycan ordularımız arasında tatbikata ilişkin yeni görüntüleri görmektesiniz. Afganistan'la Birleşik Arap Emirlikleri arasında geçen aylarda mutabık kalınan havalimanı işletmesi için imza töreni yapıldı. Kabil Havalimanı işletmesi Birleşik Arap Emirlikleri GAK firmasına verilirken Türkiye ve Katar'ın almak için çabaladığı anlaşma Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmiş oldu. Suriye'de Lübnan Hizbullah'ı tarafından rejime teslim edilen yerleşik statüdeki 46 Suriye'nin zorunlu hizmete tabi tutulduğu belirtiliyor. Burada gerek Esad rejimi gerekse de terör ordusu Lübnan Hizbullah'ı zorla insanları askere almaya devam ediyor. Diğer haberler dostlar, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Hırvatistan Başbakanı Ante Plenković'i kabul ettiği duyuruldu. Başbakanlık binasındaki kabul basına kapalı gerçekleşirken Cumhurbaşkanı Erdoğan kabul öncesinde Başbakanlıkta şeref defterini imzalıyor.
Suriye'nin kuzeyindeki Bab'da Suriyeli iş adamlarının katkılarıyla 800 öğrenci kapasiteli ilkokul açıldı. Fırat Kalkanı Harekatı'yla terörden arındırılan Bab'ın Kabbasin beldesinde 800 öğrenci kapasiteli ilkokulun hizmete girdiği belirtiliyor. Dediğimiz gibi öğretmen maaşları azken bu şekilde güzel bir haber aktarılarak bir okulun açıldığı belirtiliyor. Edirne'ye gidiyoruz. Edirne'de düzenlenen etkinlikte yerli ve milli silahlar sergi alanında halka gösterildi. Neler var derseniz dostlar kısaca söyleyelim. Gözcü Mini İHA, Cenker Haberleşme Sistemi, MPT-76 Milli Piyade Tüfeği, KND-76 Keskin Nişancı Tüfeği, HK-33 Piyade Tüfeği ve 40 mm M203 bomba atar ve çeşitli silahlar bu bölgede halka gösteriliyor. Diğer haber, İran'ın Tiran Büyükelçiliği personeli Büyükelçilik binasını boşaltmış durumda. Dün yayınladığımız haberde Arnavutluğun İran'la diplomatik ilişkileri kestiğini açıklamıştık. İran'ın Tahran Büyükelçiliği personeli Büyükelçilik binasını boşaltıyor. Binanın boşaltılması sırasında herhangi bir olay yaşanmazken son yıllarda İran Büyükelçiliği olarak hizmet veren binadaki evrakların yakıldığı belirtilirken öte yandan Arnavutluk makamları da İran Büyükelçiliği personelinin tamamen ülkeyi terk edip etmediğini de henüz doğrulamıyor. Afrika kıtasının petrol ve doğalgaz zengin ülkesi Nijerya'da artan petrol hırsızlıkları ve vandalizme karşı gösteri düzenlendi. Ülkede artış gösteren petrol hırsızlıkları ve vandalizme karşı başkent Abuja'nın yanı sıra Kaduna, Rivers ve Delta eyaletlerinde protesto gösterisi yapılıyor. Abuja'da bir araya gelen Petrol ve Doğalgaz Kıdemli Personel Birliği yani Pengasen'le Nijerya İşçi Konfederasyonu NLC ve Ticaret Birliği Kongresi çalışanları yine Unity Foundation Meydanı'ndan Nijerya Ulusal Petrol Şirketi binasından çok sayıda kişi de buraya katılım sağlıyor. Kardeş ülke Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te kumaş, aksesuar, giyim ürünlerinin sergilendiği 6. Türk Moda ve Tekstil Fuarı başladı. Türk Lider Expo, Kırgız Bir Expo, Dorday Birliği gibi çok sayıda firmanın da buraya katılım sağladığı belirtiliyor. Resmi temaslarda bulunmak üzere İran İçişleri Bakanı Ahmet Vahidi'nin Irak'ın başkenti Bağdat'a geldiği duyuruldu. Irak Başbakanı Mustafa El Kazimi, İran İçişleri Bakanı Ahmet Vahidi ile heyetler arası görüşme gerçekleştiriyor. Diğer haber dostlar, İtalya Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella kendisi Arnavutluğu ziyaret ediyor. Başkent Tiran'daki temasları kapsamında Arnavutluk Cumhurbaşkanı Bayram Begay ile bir araya geldi.
Shteti janë lidhje të
Başkentte Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Mattarella ve Begay'ın baş başa ve heyetler arası görüşmelerin ardından ortak basın toplantısı düzenlediği belirtiliyor.
të qëndrueshme ndërsjellë, në një një afërsi jo thjesht gjeografike, por në radhë të parë historike, kulturore, shpirtërore dhe njerëzore.
Mattarella, İtalya ile Arnavutluğun tarihi dostluk ve çok güçlü ikili diyalogla birbirine bağlı iki ülke olduğunu söylüyor.
Ne sot vazhdojmë këtë lidhje të fortë
Diğer haber, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden Brüksel'e gelen taksi sürücüleri ana yolları trafiğe kapatarak Uber firmasının faaliyetlerini protesto ediyor. Avrupa'daki çeşitli taksi derneklerinin çağrısı üzerine Fransa, Belçika, Almanya, Hollanda, İspanya, Portekiz, İsviçre ve Yunanistan gibi ülkelerden yüzlerce taksicinin Uber'i protesto etmek için Brüksel'in Kuzey Tren İstasyonu önünde toplandığı belirtiliyor. Diğer taraftan dostlar, Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken Rusya Federasyonu 8 Eylül tarihine ilişkin son açıklamayı yapıyor. Nikolayev'le Kiev-Rih yönünde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin ağır kayıplar nedeniyle saldırı gücünün bazı askerlerini bu bölgeden çektiği belirtilirken Rus Havacılık ve Uzay Kuvvetleri'nin yüksek hassasiyetli silahları, füze kuvvetleri ve topçularının Ukrayna Silahlı Kuvvetleri birimlerine ve rezerv askerlere yönelik saldırı düzenlediği belirtilirken Nikolaev bölgesinin Murovka bölgesinde mühimmat deposunun yok edildiği açıklaması yapılmış. Nikolaev bölgesinde Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait bir adet Su-25'in düşürüldüğü belirtiliyor. Toplamda bir günde 2 tank, 6 piyade savaş aracı ve 5 diğer zırhlı araç, çok sayıda bunun dışında 7 kamyonetin de vurulduğu belirtilirken özellikle gün boyunca sözde Donetsk Halk Cumhuriyeti'nden Ukrayna'ya yönelik saldırılar olduğu belirtiliyor. Yine Toçko balistik füzesinin havada vurulduğu belirtilirken ek olarak dostlar çok sayıda dediğimiz gibi İHA'nın düşürüldüğü belirtiliyor. Toplamda şu ana kadar 1910 insansız hava aracı, 152 helikopter, 293 uçak, 4863 tank ve diğer zırhlı savaş aracının etkisiz hale getirildiği açıklaması yapılmış.